Merhabalar sevgili Yengeç Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizin için su falı ve tarot açılımı yapacağım arkadaşlar. Hem su falı bakacağım hem de tarot destekli olacak tabii ki. Şöyle kartlarımı karıştırıyorum bir taraftan. Bir taraftan da sizlerin niyetlerinizi tutmanızı bekliyorum. Enerjilerinize odaklan-, odaklayın sevgili dostlarım. Hem suyun enerjisinden hem de kartların enerjisinden faydalanacağız. Şöyle. Evet, başlayalım arkadaşlar. Şimdi. Şimdi arkadaşlar başlayalım mı? Başlayalım. Biraz böyle yakın çevre, dostluklar, arkadaşlıklarla ilgili dikkat etmeniz lazım. Birileri sizi maddi ya da manevi kullanıyor olabilir. Bakın, bunu hepiniz için söylemiyorum. Az ya da çok, hani çok böyle büyük şeyler oluyor da demiyorum. Ama dikkat edin arkadaşlar. Birilerinin maddi ya da manevi anlamda birazcık böyle sizin, e, sizden farklı etkilendiğini, farklı destekler aldığını görüyorum arkadaşlar. Buraya dikkat etmek gerekiyor. Özellikle güzel sözleri, bakın, özellikle güzel lafları, sözleri var bu kişinin. Özellikle söylediği şeyleri var bu kişinin. E, dikkat edin. Dikkat edin arkadaşlar. E, yengeçler, gözlerinizi açın, fark edeceksiniz ama bir geçiş olacak, bir süreç olacak ve bu kişinin size, e, bir şekilde böyle yanlış etkilediğini göreceksiniz. Gözleriniz açılacak sevgili dostlarım. Maddi konularla ilgili özellikle daha öncesinde çok kayıp vermişsiniz. Aynı şekilde bir kayıp vermek istemediğinizi görüyorum. Çok büyük bir geçiş süreciniz var. Hazır olun, hazırlıklı olun. Yeni şeylerin farkındalığını yaşayacaksınız. Öğreneceksiniz, bileceksiniz. Bilmediklerinizi öğreneceksiniz. Yeni bir meslek, yeni bir iş, yeni bir süreçle ilgili kararlar almak isteyebilirsiniz. Kendinize güveniniz gitgide artıyor. Ee, kazançlarınız artacak arkadaşlar. Kazançlarınız arttıkça daha böyle kendinize güveniniz de artacak. O size bir e, şevk verecek arkadaşlar. Daha fazlasını yapmak isteyeceksiniz. Mesleki değişimler, iş değişimleri, bunlarla ilgili süreçleriniz olacak. Başarılı olacak mısınız? Evet, olacaksınız. İstediğiniz şey şu aslında.
Özellikle yakın dönemde toparlanmak, maddi manevi güçlenmek, birileri düşmenizi bekliyor. Aa şöyle bir düşse de bir görsek, izlesek diyorlar. Farkındasınız siz bunun. Ve ayağa kalkma zamanı sevgili yengeçler. Gözünüze böyle e, bir düşsün diye bakan insanların nasıl böyle onların gözlerinde, gözlerinin de şaşkınlıkla açılacağını görüyorum. Bunu siz de göreceksiniz. Yaptıklarınızla, başardıklarınızla. Şimdi e, arkadaşlar özellikle aşk konularında ise gönlünüzden geçen, aklınızdan geçen biri var. Onunla ilgili enerjileriniz birazcık karmaşık. Çok düşünüyor olabilirsiniz. Çok odaklanmışsınız. Çok düşünüyorsunuz onu. Sürekli aklınızda olabilir. Ee, şöyle söyleyeyim. Bu kadar hani düşündüğünüzde ve bu kadar aklınızda olduğunda aslında e, onun da tabii ki sizi düşündüğüne bir işaret bu. Ama ama arkadaşlar kendinizi bu kadar fazla üzmeyin. Yani bir kişiyi bu kadar fazla düşünmek sizi bakın hayatınızda başka alanlarda bir takım böyle e, gecikmeler yapabiliyorsunuz ya da erteleyebiliyorsunuz. Bir kişiyi düşünmekten başka bir şeye odaklanamıyor olabilirsiniz. Bunu fark edeceksiniz. Birazcık daha rahatlayacaksınız. Birazcık daha şöyle düşüneceksiniz. Her şey olacağına varır arkadaşlar. Gelen gelir, gelmeyen e, kendi bilir. Bakın bunu diyeceksiniz artık. Kıymetimi bilen yanımda olur, olmayan kendi bilir. E, ama şunu da söyleyeyim, değerinizi, kıymetinizi şu an bilmeyen biri mi var? Şunu söyleyeyim, bilecek. Kıymetinizi bilecek arkadaşlar. Buna da eminsiniz yani. Böyle dönüp dolaşıp size gelen biri var. Biri var. E, şimdi arkadaşlar e, özellikle böyle sevginiz, şefkatiniz, koruma içgüdünüz artabilir. Ailenizden birilerini böyle korumak isteyebilirsiniz. Onlara daha çok şefkat göstermek isteyebilirsiniz. Daha çok yanlarında olmak isteyebilirsiniz. Bütün bunları yapacaksınız. Bunun faydası da çok olacak. Hem onlara olacak hem size olacak. Ee, mutlaka ki bu durum sizin hayatınızı güzel de etkileyecek. Yani iyilik yapmak, iyi olmak e, ve desteklemek, bunun karşılığını göreceksiniz sevgili yengeçler. Öyle laflar, sözler duyacaksınız ki diyor, sevdiğiniz kişiden, aklınızdaki kişiden, beklediğiniz kişiden öyle laflar, sözler duyacaksınız ki bayağı bir şaşıracaksınız. Bayağı böyle bir inanamıyorsunuz. Yani o mu söylüyor bunlara? Çok şaşıracaksınız. Güzel sözler. Kötü değil. Arkadaşlar güzel şeyler duyacaksınız. Unutamayacaksınız. Hatta belki birkaç gün etkisinden çıkamayacaksınız öyle şeyler.
Verilen sözler tutacak mı? Bu defa zaten son şansları veriyorsunuz. Verilen sözü tutan tutar, sözünü tutmayan da kendisi bilir arkadaşlar. Böyle bir moddasınız. Yengeçler olarak gördüğüm bu. Şimdi e, bu arada hane içiniz kalabalık. Sizin olabilir veya yakın çevrenizden bir kişinin olabilir. Hanede bir tatlı telaşı var. Sizi de etkileyen bir şey, destek olacaksınız. Bir kutlamanız var arkadaşlar. Yakın dönemler daha çok böyle kutlamalar, sevinçler olacak. Ee, hiç ummadığınız bir kısmetiniz çıkabilir. Yani kısmetinizin çıkması ne demek? Bekarsanız evlilik niyetli biri yaklaşabilir. Ee, veya işte konuşmak niyetli biri yaklaşabilir arkadaşlar. Hiç ummadığınız böyle kısmetleriniz çıkar. Ve şans verme ihtimaliniz de yüksek. Daha böyle artık yengeçler olarak ben şunu görüyorum. Kendinizin değerini, kıymetini anladınız. Artık anladınız ama çok da üzüldünüz bu zamana gelene kadar. Size değer vermeyen kişileri, böyle kişilerden yaşadığınız sıkıntılardan sonra artık toparlanıyorsunuz arkadaşlar. Bu kim olursa olsun, arkadaşlık alanında, dostluk alanında, iş alanında, aşk alanında, evlilik alanında kim size değer vermediyse, kim sizi üzdüyse bunlardan siz çok dersler çıkarmışsınız, çok acılar çekmişsiniz ama gözleriniz öyle bir açılmış ki bundan sonra artık tek bir hata bile yapmak istemiyorsunuz ve kıymetinizi, değerinizi bilmeyen hiç kimseyi yanınızda istemiyorsunuz. Aynen de öyle olacak. Nasıl bir enerjideyseniz zaten o kişileri hayatınıza çekmeye başlayacaksınız ve o durumları hayatınıza adeta çekmeye başlayacaksınız sevgili Yengeç Burcu dostlarım. Evet, falımı sonlandırıyorum. Teşekkürler beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Instagram hesabım Yıldız ile Falname. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.